Merhaba değerli spor severler. Bir boks müsabakasında daha e, bir arada olacağız. E, bugün e, Liseler arası Türkiye Boks Şampiyonası Ankara İl Seçmelerinin final müsabakaları ve madalya töreniyle karşınızda olacağız. E, bugün on Mart iki bin yirmi üç günlerden Cuma. Öncelikle hepinizin cuması mübarek olsun diyorum. Müsabakaların e, finalleri ve madalya töreni saat on dört otuzda başlayacak olup bütün Ankara'daki spor severleri davet ediyorum. Ayrıca e, Türk boksunun ve Ankara boksunun gelişimi için emek sağlayan başta Türkiye Boks Federasyonu Başkanlığımız olmak üzere Ankara Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze ve Okul Sporları Şube Müdürlüğümüze sonsuz teşekkür ediyorum. Liseler arası Türkiye Boks Şampiyonası Ankara İl Seçmeleri bütün sporcularımıza hayırlı olsun. Türkiye Şampiyonası'nda herkese başarılar diliyorum. Sizleri de bugün saat on dört otuzda düzenlenecek olan final müsabakasına ve on beş otuzda düzenlenecek olan madalya törenine bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Cumanız tekrardan mübarek olsun.